Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, batınilik nedir? Ve batıniciliğin İslam dinindeki konumu nedir? Kardeşlerim, batınilik Kur'an ayetlerinin zahiri anlamlarının dışında gizli anlamlarının da olduğuna inanarak Kur'an-ı Kerim'i kendi akıllarına göre yorumlayan akıma batınilik denir. Bu akıma iman edenlere de batıni denir. Yani Kur'an'ın içsel manalarını araştırıp veyahut da araştırmadan mürşidin, şeyhin, liderin o ayete verdiği akıl almaz ve idrakten yoksun manayı Kur'an'ın gerçek manası gibi algılayıp ona iman eden hareket batınilik hareketidir. Değerli kardeşlerim, batınilikte mürşidin, şeyhin, örgüt liderinin veyahut da cemaat liderinin Kur'an ayetine ne mana verdiyse o mana, o grup, o cemaat, o örgüt için geçerlidir. Hatta Kur'an ayetinin gerçek manasına hiç uzaktan yakından uymayan ve o şekilde mürşit tarafından konumlandırılan sözler de batınilik adına Allah'ın kelamıdır. Yani buna Şia hareketinde ayetullahlık denir. Kardeşlerim, batınilik hareketleri daha önceki dönemlerde bütün İslam devletlerinin başına bela olmuşlardır. Batinilik artık asli mecraından çıkmış, kendi bir başına bir inanç birimi haline gelmiştir. Hatta Moğol İmparatoru Hülagü Han batıniciliği, haşhaşiliği yok edinceye kadar bu akım bütün İslam devletlerinin başının belası olmuştur. Değerli kardeşlerim, batınicilik hareketinde Kur'an'ın asli değerleri yoktur. Asli manası yoktur. O liderin, o batıni liderinin kafasındaki hüküm neyse o batıni harekete iman eden batınilerin amelleri odur. Yani Kur'an'a göre değil, Kur'an ayetlerinin açık ve sahi olan, kesin olan hükümlerine göre değil, O mürşidin, şeyhin veyahut da liderin o ayete verdiği mana üzerine hareket eden batıniler adeta o mürşidin, o şeyhin, o liderin kulu, kölesi olmak durumundadırlar. Rabbimiz ayet-i cellede buyuruyorlar ki, bakınız Bakara suresi sanırım 103. ayet-i celle, وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Ey iman edenler! Allah'ın Kur'an'ına sımsıkı sarılın. Topyekün sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا, ayrışmayın, bölünmeyin, tefrikaya düşmeyin. Topyekün ne demek kardeşlerim? Bütün Müslümanlar olarak Kur'an sizin hayat mikyasınızdır, hayat aynanızdır. Kur'an'a göre kendinize çeki düzen verin. Kur'an'ın hükümlerinin dışında herhangi bir gevşetici veya sıkıcı bir hüküm aramayın demektir. Değerli kardeşlerim, daha önceki dönemlerde olduğu gibi mezhep ayrışmalarıyla beraber bazı mezhepler nasıl ki batıla düştü, kendi yollarını, kendi kaderlerini Kur'an'ın dışında çizdilerse, zamanımızda birçok tarikat veya cemaat kendi yol ayrımlarını bellemeye başladılar. Öyle ki artık Kur'an'ın mecraı onları kesmiyor, onlar için yeterli değil. Onlar mürşitlerinin akıllarından çıkan, mürşitlerinin lisanlarıyla vaaz edilen hükümleri Kur'an'ın önüne geçirmeye çalıştılar. Bir takım aslı astarı olmayan keramet iddialarıyla, zuhurat iddialarıyla adeta Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını yok sayıp mürşitlerinin hayatını öne çıkardılar. Kur'an'ı emirleri yok sayıp mürşitlerin sözlerini ve aklından geçen fikirleri öne çıkardılar. İşte buna dinde ayrışma denir. Ne yazık ki bu insanlar bir yandan Peygamber Efendimizin kılık kıyafeti ile övünürken diğer yandan kendi örgütlerini, kendi cemaatlerini ve kendi ekonomik değerlerini hayata geçirmeye başladılar.
Hatta din kardeşliğinin ötesinde yeni kardeşlikler ihdas ederek Kur'an ayetlerini boğmaya başladılar. Nasıl mesela? Allah katında mümin kadınlarla mümin erkekler kardeştirler. Kur'an bunu buyuruyor ama kardeşlik hususunda Cenab-ı Hak sınır koymuştur. Nikahı düşen bir Müslüman hanımefendi, nikahı düşen bir Müslüman beyefendiyle teşri mesaileri bellidir kardeşlerim. Kur'an'da bellidir. Ancak bir bakıyorsun ki yeni bir inanç birimi ihdas etmeye çalışan tarikat ve cemaatlerde bu kardeşlik öylesine ileri götürülmüş ki cemaat kardeşliği adı altında nikahı düşen bir hanımefendi ile nikahı düşen bir beyefendi karşı karşıya konuşabiliyor, karşı karşıya bir meseleyi anlatabiliyor, anlaşabiliyorlar. Ben birçok kermesler gezdim. Bütün tarikatların ve cemaatlerin kermeslerini gezdim ve gördüm ki hanımefendilerle beyefendiler din kardeşliğinden doğan bütün teseddüriyatı, mahremiye, namahremliği bir yana atmış, sanki mahremiyet ihdas edinilmiş gibi aynı şirketin, yani aynı tarikatın ortaya koyduğu şirketin menfaati için çalışıyorlar. Çalışırken de Kur'an'ı kardeşliğin arkasındaki tarikat kardeşliğini, cemaat kardeşliğini öne çıkarıyorlar. Değerli kardeşlerim, bu aslında yavaş yavaş bir yol edinmedir. İslami Derinlik TV'ye girip de bir araştırın, göreceksiniz ki biz bu korkuyu 14 yıl önce açıkladık ve bu korkuyu beyan ettik. Zaten geçmişteki batıl mezhepler ve batıl itikatlar da bu şekilde oluştu. Kur'an'ın asli manasının yanında Kur'an'da hiç ad edilmeyen, hiç iddia edilmeyen yeni manalar ihdas edilerek yeni hareketlerin, yeni inanç birimlerinin yol çizgisini oluşturdu. Değerli kardeşlerim, Müslüman birlik olması gerekirken, Müslümanların birlik olmaları gerekirken tefrikaya bölünmüşler. Müteferrik bir hareket içindeler. İslam kardeşliği öne çıkarılması gerekirken cemaat kardeşliği, tarikat adında kendi inanç birimlerinde var olan kardeşlik, daha değişik kardeşlikler, mezhep itikadi farklılıklarını dahi solda bırakmış vaziyette.
Sanki insanlar bir mürşidin algılarıyla hareket ediyorlar. O mürşidin kendi ekonomik gücü daha da büyüsün, daha da kapsamı genişlesin diye cani gönülden çalışmaya başlıyorlar. Kardeşlerim, dikkat edeceğimiz en önemli hususiyet şudur. Rabbim din kardeşliği buyurmuş. Öyleyse Çin'deki Müslümanla Ankara'daki Müslümanın, İstanbul'daki Müslümanın, Rusya'daki Müslümanın, Amerika'daki Müslümanın görüş bakımından bir ayrılığı olmaması gerekir. Izdırap ve çile bakımından da aynı. Bir yerdeki Müslümanın başı ağrıdığı zaman, ayağına diken battığı zaman bir başka bölgedeki Müslüman o ayağına batan dikenden dolayı kalbinin rahatsız olduğunu hissetmelidir. Değerli kardeşlerim, algılarla hareket etmek yerine Kur'an'ı gerçekleri göz önünde bulunduralım. Kur'an hayat nizamıdır. Nasıl ki bir beşik altını alırsınız, birkaç yıl sonra, birkaç gün sonra başka bir kuyumcuya götürürsünüz. Kuyumcuya dersiniz ki şu altını satıyorum, bir bakar mısın? O da almadan önce sahte mi gerçek mi diye kendi mihenk taşına vurur. Eğer gerçekse bu altın gerçektir, sahteyse bu altın sahtedir. Değerli kardeşlerim, insan hayatının mihenk taşı Kur'an'dır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatıdır. Biz Kur'an'dan ve Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatından başka bir hayat tanımıyoruz. Tanıyamayız. Tanırsak yeni ihdas edilmeye çalışan ve Kur'an'dan yavaş yavaş ayrışan o dinlerin bir parçası oluruz. O insanlara hizmet edenlerin kulu kölesi oluruz. Bunun için Ağlar Baba Bayburt'u Kaddesallah tüm ebiyatlarında üç şeye yer verdi. Allah Azze ve Celle'ye iman etmeye, Kur'an'ı yaşamaya, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hayatını kendi hayatımızla bütünleştirmeye çok dikkat etti. El Fatiha.